Bazen alıp gitmek istedim kendimi uzaklara. Bazen dedim dur, o sana zaten gelecek. Şans kapıyı çaldığı zaman açarsın ve bir tebessüm edersin. Hoş geldin, ömrümün geri kalanı dersin. Hep bunun hayalini kurdum. Ve kurduğum bütün hayallerde sonunda yavaş yavaş olmaya başladı seninle beraber. Seni anımsatıyorum kendime her gece. Her anımda seni yaşıyorum. Seninle beraber yaşlandığım her günümde biraz daha gençleşiyorum farkındayım. Ve biraz daha mutlu oluyorum. Yüzümdeki tebessümün kırışıklıkları biraz daha artıyor, bunu çok iyi biliyorsun. Ve görüyorsun. Gözlerimin en güzel güldüğü anlarda bile bir tek sen varsın. Ve kalbim bir tek senin için atıyor her şeyim. Sana bunu hissettirmek için her şeyi yaptım. Elimden gelen gelmeyen ne varsa. Seni senden çok sevdiğimi yıldızlara değil, aya değil, güneşe değil, tüm dünyaya duyurdum ben. Sen varsın ya, bütün dünya üstüme yıkılsın hiçbir şekilde umurumda değil. Ve şimdi senden çok şey istediğimin farkındayım. Bir gün önce benimle evlenir misin dedim ve bir gün sonra senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi bakan, sesi sen gibi kulaklarımı çınlatan, aldığım nefeste onun kokusunu içime çekebileceğim. Senden bir çocuğum olsun istiyorum her şeyim.